<laughs> Bu kaçıncı deneme bilmiyorum, yine giriyorum kayda, dinle. Bir türlü fark var, aramıza girenler kangren olacak. Pansiyon oteli çıkışı yamultuyorum. Tanrılara sorma, ben ifade alıyorum. Yani moruk bunlar yansıyor ve farklı takımlar oluşuyor. Yarış varsa buradan at bir atış. Alan fark etmiyor, ben kalbe atıyorum nakış. Para meselesi değil, hele gönül hiç değil. Rezil ettik kendimizi, hiçbir tongaya düşmediğim için.
Adım Komplo.
Deve otu bol, dere otu değil. Bir şey bulamıyorum, ben de kova çekiyorum. Yine duramıyorum, kene kovalıyorum. Bu ölüm kalım günü, durup düşünüp de ölün. Yine gelip çekip gömün, oluk oluk bölün. Bu ölüm kalım günü, durup düşünüp de ölün. Yine gelip çekip gömün, oluk oluk bölün. Tarantula sorun olur gülüm, sevmiyorsan söyle üzülürüm. Ama belli etmem bunu sana, görünürüm. Deli olup bülünürüm, yine kek alıp görüşürüz. Bu şarkı yarım kaldı, ellerimde keklerim de vardı. Onunla hiçbir zaman görüşemedik, keklerimi yiyip ağladım. Ben ne laçkayım ne fal taşı. Sevdiklerim kalmadıysa bana müsaade bayım. Şimdi sevdiklerim kalmadı. Haydi komplo şimdi bayıl. Seni bırakmam diyenler şimdi kalmadı. Geçmiş bugünden bir gün, gelmiş külünden diri gül. Tenine değmesin başka ten, benimki dahi sen de gel. Bugün farklı bir gün, evet sen de inat etme gülüm. O gün şu gün zaman geçse görüşsek bir gün. Bugün ölüm kalım günü, şimdi hepsinden farklı günüm. Yani bugün farklı dönüm, bu ölüm kalım günü. Bu ölüm kalım günü, durup düşünüp de ölün. Yine gelip çekip gömün, oluk oluk bölün. Bu ölüm kalım günü, durup düşünüp de ölün. Yine gelip çekip gömün, oluk oluk bölün.
Artık kalmadı hiçbir isim bu ölüm kalım günü.
Bu ölüm kalım günü, durup düşünüp de ölün. Yine gelip çekip gömün, oluk oluk bölün. Bu ölüm kalım günü, durup düşünüp de ölün. Yine gelip çekip gömün, oluk oluk bölün. Sinir stresten dönmüyor dilim, öğretelim gerçekleri gülüm. Artık hissetmiyorum, bitti pilim, özrüm büyük mü?